Yaptığın kötü davranışlardan dolayı seni buraya kapatıyorum kardeşim. Sakın ha buradan çıkayım ve daha kötü şeyler yapayım deme. Anladın mı beni? Yeter artık ya, yeter. Senin gibi kardeş olmaz olsun. Yıllarımı hapishanede geçirdim. Beni tekrar buraya mı kapatıyorsun? Göreceksin sen. Buradan çıkacağım. Ya bak hala akıllanmamışsın. Hala kötü şeyler söylüyorsun. Seni ben buraya atmadım. Sen buraya kendi yaptığın şeyler yüzünden düştün. Buradan asla çıkamayacaksın. Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Asla seni affetmeyeceğim. Olamaz Regalis. Ben bu kardeşimle nasıl uğraşacağım ya? Neyse orada kalsın. Merak etme Cansu. Şu an güvendesin.
İsmet emin misin ya? Oradan kaçarsa ne olacak?
Merak etme Cansu, kaçamaz ya, kaçamaz. Arkadaşlar kardeşim olmasa daha kötü şeyler yapacağım ama kardeşim olduğu için çok fazla kötü şeyler yapmıyorum yani. Bakalım ne olacak. Bu arada sizler de kanala abone olmuşsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan herkesi çok seviyorum ve kalp yolluyorum. Bir dakika, kapı çaldım. Bakalım kim gelmiş arkadaşlar. Selami gelmiş. Ne oldu Selami?
Birader sana çok güzel bir haberim var. Daha fazla güçlenmek ister misin birader?
Selami niye daha fazla güçleneyim ya? Ben zaten çok güçlüyüm. RG'yim ben arkadaşlar. Daha fazla güçlenmek falan istemiyorum.
Ya birader dinle beni ya, tamam güçlüsün ama böyle süper güçlerin olmasını istemez misin? Sonuçta sen hala bir insansın. Hiç süper gücün falan yok.
Yani Selami doğru söylüyorsun aslında. Hani birkaç tane süper gücüm olsa fena olmazdı. Şöyle uçabilsem falan güzel olurdu.
Gel birader gel ya. Bir tane adamla tanıştım. O bize iksir verecek ve süper güçlerimiz olacak birader.
Bir dakika Selami, şuradaki adamla mı diyorsun?
Evet birader buraya kadar çağırdım. Baksana çok havalı birine benziyor.
Selami emin misin ya? Çok değişik bir tipi var. Bir dakika. Bu ne arkadaşlar? Yarasa bile getirmiş yanında. Selami bu kim böyle?
Birader o yarasa onun arkadaşıymış. Büyücü birader gel konuşalım.
İnanmıyorum arkadaşlar. Selami kimleri getirmiş ya? Kardeşim merhaba. Ne yapıyorsun sen? Bu yarasa da ne böyle?
Merhaba dostum. Bu yarasa benim en iyi arkadaşım. Ne oldu yoksa yarasaları sevmiyor musun?
Yani yarasaları, yarasaları seviyorum ya. Seviyorum yarasaları, niye sevmeyeyim ki?
Bir dakika bir dakika. Yoksa sen yarasaları yemek olarak yiyor musun ha? Söyle bakalım.
Ne diyorsun ya, saçmalama, ben niye böyle yarasaları yiyeyim? İğrenç ya. Hayır, yarasaları yemek olarak yemiyorum ama yani yarasaları yine de seviyorum yani. Niye sevmeyeyim ki? Birazcık tatlı gözüküyor hatta.
Evet, onlar çok güvenilir ve çok akıllı yaratıklar. <laughs> Şimdi söyle bakalım benden ne istersin? İstediğin her şeyi gerçekleştirebilirim. Çünkü ben çok akıllı bir büyücüyüm.
Yani evet, büyücülerden pek hoşlanmıyorum. Selami niye geldi bu adam?
Bir dakika dostum, bir dakika, tamam sakin ol. Sana şimdi bir soru soracağım. Bunu cevaplamak ister misin?
Tamam sor bakalım, cevaplayacağım. Ne soracaksın ya? Regalesi neler oluyor?
Tamam, şimdi söyle bakalım. Dünyanın gerçekten yuvarlak olduğuna inanıyor musun?
Yani niye inanmayayım ki? Evet, dünya yuvarlak.
Hayır hayır dostum, dünya yuvarlak falan değil, bunların hepsi yalan. Dünya aslında düz. Dünya düz ama bizi yıllardır kandırıyorlar. İstersen sana gösterebilirim.
Bir dakika, nasıl göstereceksin ya? Dünya düz mü? <laughs> Allah Allah, deli misin kardeşim sen ya? Selami deliyi getirmişsin.
Bak ya bak, etrafına bak, görmüyor musun? Dümdüz. Allah Allah. Yalan falan söylemiyorum ben. Beni iyi dinle.
Büyücü, ben seni çok iyi dinliyorum ama bence sen birazcık delirmişsin ya. Çok saçma şeyler söylüyorsun kardeşim. Bir tane de yarasa getirmişsin yanında. Yarasayı kendi yaşamında serbest bıraksana, burada duramaz.
Bir dakika dostum, bir dakika, tamam sakin ol. Konumuzdan sapmayalım. Sen daha fazla güçlenmek ve süper güçlerin olsun istemez misin?
Yani evet, süper güçlerim olmasını her zaman istemişimdir. Kim istemez ki?
Evet evet. <laughs> Tamam o zaman. Şimdi sana bir iksir vereceğim ve eğer onu içersen süper güçlerin olacak.
Bir dakika ya, ben buna açıkçası pek inanmıyorum Selami. Bizi kandırmaya çalışıyor bu adam bence.
Al dostum al. Bedavaya veriyorum hatta. Hazır mısın? Al bakalım.
Vay be regalesi, gerçekten bedavaya verdim. Selami, içsem mi acaba?
Birader içsene hemen, içsene. Manyak mısın? Bedavaya verdi. Bedavadan bir şey olmaz birader. Hemen iç bakalım.
Tamam içiyorum arkadaşlar. En kötü ne olabilir ya? Bak eğer gerçekten süper güçlerim olursa var ya, sana çok güzel şeyler vereceğim. İçiyorum regalesi, hazır mısınız? Hadi bakalım. Selam, bak kötü bir şey olmasın ya. Birazcık korktum.
Birader iç ya iç. Hadi birazcık korkak olma.
Tamam, içiyorum arkadaşlar. Hadi bismillah. Bakalım ne olacak arkadaşlar. <laughs> Olamaz. Olamaz, zehirlendim Selami. Selami ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum Selami.
Birader iyi misin ya? Galiba bir yanlışlık oldu.
Selami, Allah belanı vermesin senin. Büyücü var ya, seni öldüreceğim ya. Ne yaptın, zehirlendim arkadaşlar. Bir dakika, iyileşmem lazım. Ne oluyor? Ne oluyor?
Olamaz birader, özür dilerim vallahi ya. Birazcık bir yanlışlık oldu galiba.
Selami ne yanlışlığı ya. Ne yanlışlığı, ölüyorum ben. Büyücü var ya senin de. Ah tamam, bir dakika. Tamam iyileştim. İnanmıyorum büyücü, sen beni kandırdın ya. Senin gibi büyücü olmaz olsun. Sen yalancısın.
Dostum dostum bir dakika sakin ol. Bir yanlışlık oldu galiba. Ben iksirleri karıştırdım. Sana şimdi bir tane daha vereceğim. Onu içince gerçekten süper güçlerin olacak.
Hayır, ben sana inanmıyorum ya. Ben sana inanmıyorum. Şimdi ben senin işini bitireceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim.
Bir dakika dostum, bir dakika, ne olur beni dinle. Bir tane daha iksir vereceğim. Onu kesinlikle denemen lazım. Ufak bir karıştırma yapmışım.
Tamam çabuk ver bakalım. Çok merak ettim ben de.
Al bakalım dostum benim. Vallahi ben seni çok sevdim. Bu yüzden onu da bedavaya veriyorum.
Tabi bedava vereceksin ya, az kalsın ölüyordum. İçiyorum arkadaşlar, bakalım bu sefer ne olacak. İçtim ve bir dakika. Allah Allah, yine bir şey olmadı ya. Yine bir şey olmadı. Kandırıyor musun sen beni Selami? Şimdi kılıcımı getireceğim ve bu adamın kellesini alacağım valla. Yeter artık ya. Kandırılmaktan bıktım.
Birader bir dakika ya, sana bir şeyler oldu galiba.
Selami galiba bir şeyler oldu arkadaşlar. Bir dakika, inanmıyorum. İnanmıyorum Regalis, şuna bakın. Gerçekten süper güçlerim oldu Selami.
Birader demiştim sana ya, bu adam bu işi biliyor birader, demiştim sana.
Selami gerçekten haklıymışsınız ya. Aferin sana büyücü. Gerçekten doğruyu söylüyormuşsun. Regalis şuna bakın. Süper güçlerim oldu ya. Çok yükseğe zıplayabiliyorum. Şuna bakın. Evin çatısına çıktım. Evet Selami, resmen uçuyorum ya. RG'nin gücünü gösterdik arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güçlü oldum. Selami kalplerim falan, canım çok fazla arttı.
Birader çok hızlı koşuyorsun bir de.
Evet doğru söylüyorsun. Bir de çok hızlı koşuyorum arkadaşlar. İşte bu ya. Bildiğiniz şu an süper kahraman gibi oldum. Süper güçlerim oldum. Selami şu an var ya, beni kimse yenemez.
Birader ben de istiyorum ya, ben de süper güç istiyorum.
Hayır hayır, büyücü Selami'ye sakın verme ya. Selami bu güçlere sahip olunca çok şımarır arkadaşlar. İşte bu. Bakalım şimdi hangi güçlerim varmış. İnanmıyorum. Hızım arttı, gücüm arttı, canım arttı. Zıplayabiliyorum arkadaşlar. Selami galiba suyun altında falan nefes alabiliyorum. Ateşten de dayanıyorum değil mi? Bir şey olmuyor ateşe girince de artık.
Evet dostum, sana söylemiştim. Benim iksirlerim her zaman işe yarar. Bak şimdi senin için bir alan hazırladım. Hadi git bakalım orada test yap.
İnanmıyorum, nasıl hazırladın arkadaşlar? Gerçekten tam bir büyücü ya. Bir saniyede bunları hazırladım. Tamam, şimdi yapıyorum. Hazır mısınız?
Hadi dostum yap yap. Merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Evet biliyorum ya, artık sana inanıyorum. Gerçekten iksirlerin işe yarıyormuş arkadaşlar. İlk önce suyun altında nefes almaya çalışacağım. Bakalım ve işte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğim gibi nefes alıyorum. Hiçbir şey olmuyor.
Demiştim dostum. Beğendin mi süper güçleri?
Evet beğendim. Çok güzelmiş ya. Gerçekten çok efsane süper güçlerin olması.
İnsan en azından bir özür diler ya. Sonuçta bana birazcık kaba davrandın.
Tamam özür dilerim ya, doğru söylüyorsun. Birazcık kaba davrandım. Şimdi lava da giriyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, girdim ve işte bu. Hiç ateş falan işlemiyor regalesi. Şuna bakın ya. İnsanüstü özel güçlerim oldu.
Evet, artık süper kahraman diyebiliriz sana.
Tabii ya tabii. IsmetrG süper kahraman arkadaşlar. Bir dakika, nasıl çıkacağım buradan yalnız ya? Şunu kırabilir miyim arkadaşlar? Taşı kırabiliyor muyum? Taşı kıramıyorum ya maalesef. Bir dakika, çıkartın beni buradan.
Birader süper kahraman oldun ama hala buradan çıkamıyorsun. Çok komiksin ya.
Ne yapalım Selami, her şeyi yapamıyoruz sonuçta. Bir dakika bir dakika. Şimdi gideceğim ve ikiz kardeşime güçlerimi göstereceğim.
Bir dakika birader, o hala burada mı ya?
Evet Selamem, onu hapsettim ama merak etme, korkmana gerek yok. Siz burada bekleyin, seni görünce sinirleniyor. Hemen gidelim arkadaşlar, gösterelim bakalım nasıl tepki verecek. Kardeşim bak, benim çok efsane güçlerim oldu. Sen burada hapishanede bekliyorsun. Bak istediğim gibi hızlı koşabiliyorum, zıplayabiliyorum, kafam çarpıyor. Olamaz ya, olamaz. Her şey senin istediğin gibi oluyor ama ben burada çok kötü bir şekilde yaşıyorum. Ne olur artık çıkart beni buradan ve ben de kendi yoluma gideyim. Hayır kardeşim, maalesef seni çıkartamam. Sen insanlara kötülük yapıyorsun. Eğer sen de benim gibi iyilik yapsaydın, iyi bir insan olsaydın senin de böyle güzel bir yaşantın ve özel güçlerin olabilirdi. Olamaz ya, olamaz. Benim senin gibi hiç yaşantım olmadı. Benim hayatım hep daha zordu. Göreceksin, bir gün seni geçeceğim ve senden çok daha güçlü olacağım. Kardeşim vallahi bilmiyorum ya. Eğer böyle kötü olmaya devam edersen hapislerde çürürsün. <laughs> Hadi görüşürüz. İşte bu arkadaşlar ya. İnşallah bir gün kardeşim de düzelir ve aramız iyi olur regalisi. Tamamdır ya, çok güzel. Özel güçlerimi çok sevdim. Aman dikkat arkadaşlar, nereye düştüm, olamaz.
Ne olur yardım edin ya. Kimse yok mu? Saldırıya uğradım. Ne olur yardım edin.
Bir dakika, olamaz arkadaşlar, biri saldırıyor uğramış. Hemen gidip yardım etmem lazım. Bir dakika, nereden geldi ses? Ses buradan geldi, tamam. Ne oluyor ya, ne oluyor? Çabuk rahat bırakın kızım. İnanmıyorum arkadaşlar, çok kalabalıklar.
Ne olur yardımcı ol bana. Çok kalabalıklar. Dikkatli ol, tamam mı? Sana da bir şey olmasın.
Merak etme merak etme, bana bir şey olmaz ya. Benim süper güçlerim var. Hiç silahım olmamasına rağmen bunları yenebilirim. Uzak durun kızdan, ne istiyorsunuz? Olamaz, kılıçları bile var.
Sen kimsin lan? Bizim bir sürü silahlarımız var, adamlarımız var. Sen tek başınasın, elinde hiçbir şey yok. Var ya seni yok ederiz burada. Git hemen.
Ne diyorsun sen ya? Ben bu mahallenin koruyucusu süper kahraman IsmetrG. Şimdi sizin işinizi bitireceğim.
Bir dakika lan, nasıl yaptın sen onu?
Yaparım ya, ben yaparım. Ben süper kahramanım. Arkadaşlar örümcek adam gibi oldum ya. Kimse benim şehrimde kötülük yapamaz. Gelin buraya, işinizi bitireceğim.
Öldürün lan şunu.
Hayır, asla buna izin vermem. Hadi yakalayın beni. Hop, yakalayamazsınız ki ya. Yakalayamazsınız ki. Bakın hepinizi vurur kaçarım böyle. Arkadaş olamaz, tabancaları bile varmış.
Kafasına sıkın kafasına.
Bir dakika RG ailesi, hemen hızlı hızlı hareket edeceğim ve yakalayamayacaksınız. Merak etmeyin. Sizi kurtaracağım. Olamaz. Olamaz, çok kalabalıklar arkadaşlar. Gelin buraya. İşiniz bitti. İşte bu arkadaşlar. Bir tanesinin işini bitirdim. Gelin buraya. Öleceksiniz. Bak bak bak, ateş ediyor oradan. Sen de gel buraya. Sen de gel. Tamamdır. Hepinizin işini bitireceğim arkadaşlar. Bana asla vuramazsınız. Yetişemezsiniz. Gelin buraya. İşiniz bitti.
Olamaz lan, sen ne kadar hızlısın.
Evet evet, çok hızlıyımdır. Gel bakalım, senin de işini bitireceğim arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Çok güçlüyüm RG ailesi, gördüğünüz gibi. Neredeyse iki vuruştan yok ediyorum onlara. İyi misiniz?
Gel lan buraya gel.
Bir dakika bir dakika, hemen şunları da halledelim RG ailesi. İşiniz bitti. İşte bu. İşte bu ve tamamdır. Hepsini hallettik. Benim şehrimde kimse suç işleyemez. Tamamdır. Merak etmeyin. Artık güvendesiniz. Sizi kurtardım.
İnanmıyorum, inanmıyorum gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ölecektim. Hem gençsiniz, hem yakışıklısınız, hem de çok güçlüsünüz.
Teşekkür ederim ya, teşekkür ederim. Önemli değil. Ne zaman isterseniz sizi kurtarırım. Kimse burada kötülük yapamaz.
Çok teşekkürler. Adınız neydi?
Benim adım Muhteşem İsmet RG. Burada hepsini durdurdum ve onlara RG'nin gücünü gösterdim. Görüşürüz. Çok dikkatli olun.
Tamam ya tamam. Çok teşekkürler tekrardan.
Önemli değil. RG ailesi, bildiğiniz süper kahraman gibi olduk. Örümcek adam gibi falan olduk ve insanları kurtarıyoruz. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Selami ve Büyücü, size çok teşekkür ederim ya. Sayenizde gerçekten bildiğiniz süper kahraman oldum ve insanlara yardım ettim. RG ailesi, videoyu izlediğiniz için sağ olun. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olun ve bay bay.